Oh harika ya. Bak yazıyorum şuraya. Kobe triple double yapar bugün. Ne dersin Zülfikar? Yapmaz mı?
Ne yapmaz mı?
Triple double.
E yani yapması lazım. Normalde yapması lazım. O tripod gibi bir şey değil mi o?
Triple double aşkım. Hem rebound hem asist hem de sayılarda iki basamaklıyı geçmek demek. En az on tane yani.
Hayır, yapar o zaman. O zaman yani Kobe'nin yapması lazım.
Sen hangi takım tutuyorsun?
Ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş mı? Çok fazla ya.
Beşiktaş N B A'ye taşınmış beyler.
Semih, N B A'de hangi takımı tutuyorsun diye soruyor hayatım.
<laughs> Anladım ya. Espri yapıyorum ben de. Ee, şey N B A'de Chicago Pistons.
Chicago Pistols mu?
Ha, Chicago Pistons.
Chicago Bulls demek istedin galiba.
Bulls da olur. Ya sonuçta bildiğim kadarıyla zaten Chicago'da iki tane büyük takım var. Onlar yani ben o bölgeyi seviyorum.
Semih. Zülfikar da senin gibi boğaymış.
Boğa derken?
Ee, Bulls boğa demek ya aşkım.
<laughs> Değil mi? Boğa. Yani şey olarak hani Türkiye'de kartal, Amerika'da boğa. <laughs>
Peki bu sene kim sence M V P seçilir?
Kim?
Ee, Most Valuable Player. En değerli oyuncu demek.
Ee, oh sınav gibi ya. Ya şey, o Abdülcabbar olur ya. Kerim Abdülcabbar yok mu?
Kerim Abdülcabbar mı?
<laughs> O değerli. Niye? Olmuyor mu? Seçilemez mi?
Esra kızım sana kocanı getir dedik ya. Dedeni getir demedik yani.
Kerim Abdülcabbar basketi bırakalı yirmi yıl oldu ya aşkım.
Ya ben sana dedim gelmeyelim diye. Bak işte bilmediğim konular. Hem benim aklımda o kalmış. Ne yapayım?
Abi çok matrak adammışsın sen ya. Kerim Abdülcabbar ha.
Evet. Yani ben sonuçta eskilerden soruyorsunuz diye şey yaptım. Hani şimdiden soruyorsanız zaten birkaç tane isim var. Onlardan hani en şeyde zenci olan iri.
Zenci. Zaten N B A'de iki üç tane zenci vardır ya.
Yani işte onlardan biri. Şey yok Jordan, Jordan. Michael Jordan falan var ya.
Jordan mu?
Aşkım çok tatlısın ya.
O da mı olmadı ya? O da mı jübile yaptı? Ya bu basketi hemen bırakıyorlar. Ne meraklılarmış ya. Allah Allah.
Abi sen yemeğe gel. Selena da yemeğe gelecek deyince ben de yemekleri Selena yapacak sandım, sevindim ya.
Yok artık. Daha yeni çıkıyoruz. İlk defa evime çağırıyorum. Bir de yemek mi yaptıracaktım kıza?
Ya değil mi? Doğru, şu sıfırdan başlama olayı. Yalnız senden bir şey rica edeceğim. Bunu birazcık ileriye sarsak da yemekleri Selena'nın yaptığı bölüme gelsek, ben de böylelikle onun o mükemmel sarmalarından yiyebilsem ya.
Nasıl yeniden?
Yok bir şey abi, tamam. Sıfırdan başlamak. Reset.
Koray ne sıfırdan anlamıyorum ya.
Yok bir şey abi, kapı çalıyor. Git kapıya bak.
Geldi.
Hoş geldin Selena. Geç. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, yakın arkadaşım Koray.
Memnun oldum. Ben Selena.
Burak abartmayalım istersen. Yalnız Selena da anlaşılan buna kendini kaptırmış reset olayına. Ya eğlenceli bir şey herhalde baksana. Gülay'la biz de mi yapsak acaba?
Efendim?
Yok e, memnun oldum diyorum yani. Ha? Memnun oldum.
Ee, e, hadi siz oturun sofraya, ben de çorbayı getireyim.
Ee, Selena nasılsın görüşmeyeli ya?
Görüşmeyeli mi? Ee, biz daha önce tanışmış mıydık?
Selena sen yapma bari ya. Ben bu yeniden başlama olayından çok sıkıldım artık. Seninle o kadar gülmüşlüğümüz, eğlenmişliğimiz, gezmişliğimiz var. Ya ayrıca sen benim en sevdiğim yengemsin.
Ya, öyle mi?
Öyle tabii ya. Ya bak ne diyeceğim. Tamam. Burak yanımızdayken bu yeniden başlama olayını devam ettirelim. Ama Burak yanımızda yokken biz kaldığımız yerden muhabbetimize devam edelim bari, olmaz mı?
Ee, tamam, olur.
Süpersin aslan yengem benim ya. E anlat bakalım şimdi neler yapıyorsun?
Ya ne anlatayım ya? Hatırlamıyorum ki ben seni. Of. Şey, en iyisi kızların yanına gideyim. Kesin onlar bir şeyler biliyordur. Uf, ama önce her şey dolsun. Hah, anlaşılan tam zamanında zamanı dondurmuşum. Birazdan kızları rencide edecek gibi gözüküyor. Neyse.
Ya Aslı yenge biz senin terliğini neden?
Selena? Selam kızlar.
Selena sen zamanı mı durdurdun?
Hı hı.
Süpersin Selena, tam zamanında.
Farkındayım. Galiba Aslı yengen sizi rencide edecekti. Neden?
Ya niye olacak? Terliğin tekini bulamıyormuş, tutturdu siz sakladınız diye.
İşimiz yok, bunun terliğini saklayacağız.
Tam zamanında geldin.
<laughs> Şey kızlar, yani itiraf etmek gerekirse bu sefer sizin için değil kendim için dondurdum zamanı. Yani sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Yardım mı?
Evet. Yani Burak beni akşam evine yemeğe davet etti.
Ne güzel işte.
Ne giyeceğim diye mi sormaya geldin?
Yok, yani ne giyeyim diye sormayacağım. Zaten ben Burak'ın evinden geliyorum kızlar. Yani Burak beni çok yakın bir arkadaşıyla tanıştırdı.
Koray abiyle mi?
Ha, evet. Ya demek siz onu tanıyorsunuz.
Sen de tanıyorsun.
Yani en azından eskiden tanıyordun.
Evet, yani o da öyle söyledi. Ama yani Koray benimle muhabbet etmek istiyor. Galiba aramız da çok iyiymiş. Ama ben onu hiç tanımadığım için muhabbet edemiyorum. Yani ben onun hakkında bilmem gereken her şeyi unutmuşum. Herhalde Burak hafızamdan silindiği dönemde Burak'tan dolayı tanıdığım için Koray hakkındaki her şey de hafızamdan silinmiş.
Herhalde. Ya peki Selena sen Burak Hoca'nın hafızasını sildiğin zaman o bizi niye unutmamıştı?
Çünkü Burak Hoca'nın sizi benden önce de tanıyordu, bu yüzden.
Doğru.
Ee kızlar acele edin biraz. Bir an önce geri gitmem lazım. Koray hakkındaki her bildiğinizi bana anlatın.
Koray abi senin yaptığın yemekleri çok beğeniyormuş. Öyle demiştin.
Evet. Ee, bir de onun bir kız arkadaşı vardı.
Ha, avukat olan mı?
Evet, adın... Ha, Gülay, Gülay.
Çok güzel. Tamam. Bir kız arkadaşı var. Adı Gülay.
Ya peki Selena, Burak Hoca senin Koray abiyi tanıdığını bilmiyor değil mi?
Uf, hayır bilmiyor. Yani kızlar koskocaman bir bulmacanın içinde kaybolmuş gibi hissediyorum kendimi. Ah, neyse ama bu öğrendiklerimi de biraz idare edebilirim. Çok teşekkürler.
Asıl biz teşekkür ederiz.
Aslı yenge bizi rencide ederken mola vermek iyi oldu.
Aa doğru evet. Bir de o vardı değil mi? Ama bu rencide konusunda bir şeyler yapabilirim sanırım. Artık sizi rencide edemeyecek. Görüşürüz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.